Şimdi aşağıda klavyeye bir sayma sayısı girdikten sonra bilgisayar programının işlemleri verilmiş. Diyor ki bu programda klavyeden sırasıyla 5, 12, 27, 100 ve 313 sayıları giriliyor. Bir okuyalım. Birinci adımda girilen sayıyı oku demiş. Tamam. Sayının 3 tabanına göre logaritmasını hesapla. Sonuç tam sayısı ile 5. adıma git. Değilse 4. adıma. Şimdi tam sayı çıkılabilecek olanlar 3'ün katı olanlardır. Yani bir kere burada sadece 27 var. Yani logaritma 3 tabanında 27'yi hesaplarsak 27 3'ün küpü olacağı için bu 3 çıkacaktır. Şimdi diğerleri için sonucu ekrana yaz demiş. O zaman bunun ek sonucu 3. Diğerleri içinse demiş ki 4. adıma git. Sonucun tam kısmını bul. Güzel, bulalım. Şimdi logaritma 3 tabanında 27'yi yaptık. 5'i yapacağız. Şimdi 3'ün birinci kuvveti ile 3'ün ikinci kuvveti arasındadır 5. O zaman bu 1 virgül bir şey olacaktır. Sonuç 1 gelecektir. Tam sayı kısmını alıyorum. 3 tabanında sırada kim var? 12 var. Bu da 3'ün karesi olan 9'dan sonradır. 9'da 3'ün karesi olduğu için bu da 2 virgül bir şeydir. Bunun da tam kısmı 2 gelecektir. Logaritma 3 tabanında 100. Şimdi 100 de 3'ün 4. kuvveti olan 81'den sonra, yani bu da 4 virgül bir şeyler geliyor. Bu da 4 geldi tam kısmı. Logaritma 3 tabanında 313. Yanlış hesaplamayayım ama 3'ün 5. kuvveti 243'tü. Bu da 243'ten sonra, yani bu da 5 virgül bir şeylerdir. Bunun da tam kısmı 5. Bunları toplarsak 3, 1, 2, 4 ve 5'i toplarsam cevabım bakayım 15 mi oluyordu? Evet, cevap 15 oluyor diyeceğiz.